Merhaba arkadaşlar, ikinci dersimize başlıyoruz. Birinci derste biraz hızlı geçtik gibi geldi. Sistem güvenliği ile ilgili temel terimlerden tekrar bir üstünden geçelim. Güvenlik açığı kavramından bahsettik. Güvenlik açığı neydi? Sistemin güvenlik politikasını ihlal etmek için kullanılabilecek, sistemin tasarımında veya gerçekleşmesinde ortaya çıkan, tasarımcı tarafından düşünülmemiş zayıflıklardır güvenlik açığı arkadaşlar. Burada tasarımcı tarafından düşünülmemiş derken özellikle düşünülmüş ve gizlenmiş sistem açıkları da mevcut. Bunlara da genellikle arka kapı terimini kullanıyoruz. Burada terim olarak tabii ki düşünülmemiş zayıflıklardan bahsediyoruz. Tabii burada <laughs> hani insanoğlu bin bir çeşit duygu ve düşünceye sahiptir biliyorsunuz ki. Buna güvenlik açığında düşünülmemiş zayıflıklar kavramına çok güzel bir örnek var arkadaşlar. 1995 yılında, özür dilerim 1998 yılında Windows 98'in lansmanı yapılıyordu. Windows 95 çıktıktan sonra kullanıcılar, Windows kullanıcıları birçok şikayette bulundu. İşte taktığımız cihazlar hemen tanınmıyor, sürekli mavi ekran hatası alıyoruz, sistem çöküyor gibi birçok şikayetlerde bulunuldu. Ve Windows 98 üzerinde çalışılıp 3 yıl sonra Windows 98'in lansmanı yapıldı. Peki bu lansmanı kim yaptı? Tabii ki Microsoft'un o dönem CEO'su ve sahibi olan Bill Gates. Nerede yaptı? CNN International'da. Yani CNN International'a çıktı ve canlı yayında Windows 98'in tanıtımını yaptı. Tabii bunu yaparken işte birinci özellik olarak dedi ki sistem çok hızlı kuruluyor, çok hızlı açılıyor. İşte sistem artık yeni donanımları tanıyor, problemsiz tanıyor. Tak çalıştır aygıtları daha çabuk tanıyor gibi özellikleri saydı. Ve canlı yayında arkadaşlar, bunu belki araştırırsanız büyük bir ihtimalle YouTube'da bulacaksınız. Canlı yayında bir sistem kurulumu, yazıcısı, tarayıcısı, hoparlörü, mikrofonu, yani bir bilgisayarın, masaüstü bilgisayarın temel olarak bulunması gereken bileşenleriyle birlikte bir sistem kurulumunu canlandırmaya başladı. Yani yapmaya başladı, sistem kurulumu yapmaya başladı. Tabii bilgisayara işte daha çabuk kuruluyor, aşamaları daha kolay, ileri ileri demeniz yeter gibisinden gösterdi. Windows 98'in kurulumunu başlattı, ileri ileri dedi ve Windows 98 kurulmaya başlandı. Tabii öncelikle işte dosyalar kopyalanıyor, dosyaları sisteme açıyor gibi işlemler yaparken bir yazılım mühendisinin aklına gelmeyecek Bir bilgisayarcının dahi aklına gelmeyecek nedir? Windows işletim sistemi kurulmadan benim yazıcıyla ya da tarayıcıyla işim olmaz. Doğru mu? Yani olmaz. Bir bilgisayarcı olarak, bir mühendis olarak, yazılımcı olarak deriz ki arkadaşım Windows daha kurulmadan bizim yazıcıyla ya da tarayıcıyla işimiz olmaz. Peki Windows kurulurken yazıcıyı ya da tarayıcıyı açarsanız ne olur? <laughs> İşte sunucu arkadaşlar Windows 98 kurulurken tarayıcının kapağını kaldırdı. Tarayıcının kapağını kaldırdığınız zaman aynı fotokopi makinesinde olduğu gibi uyku modundan uyanır ve bilgisayara yani sisteme der ki beni kullanacaklar, ben hazırım, sen de hazır ol sinyali gönderir. İşletim sistemini yapar, ilgili programı çalıştırır. Yani tarayıcının programını çalıştırır. İşte peki Windows daha kurulmadıysa ne olur? Tabii ki mavi ekran alır. İşte güvenlik açığının en çok meşhur olduğu konu buydu arkadaşlar. Windows 98'in mavi ekran olması. Tabii burada sistem çöktü. Yani bir sistem güvenlik açığından kaynaklı bir veri kaybı değil ama sistem çöktü. Başka ne oldu? Mesela son dönemlerde, yani son dönem derken yine 5 yılı geçmiştir. iPhone, kırılamayan iPhone kilidi. O yanlış hatırlamıyorsam iPhone 2 veya iPhone 3, 4 serisi. Yani 6'dan da eski bir seriydi. Kırılamayan iPhone kilidi, kırılamayan iPhone kilidi diye lansman yapılmıştı ve bir 3 yaşındaki bir çocuk kırmıştı. Tabii peki nasıl kırdı? Yani diyeceksiniz ki ya hocam 3 yaşındaki çocuk oturup iPhone'un kilidini mi kırdı? Hayır. Babasının telefonunu aldığında işte şifre tabii ki soruyor. Çocuk telefonu aktif ettirmek istediğinde şifre soruyor. Çocuk da rastgele tuşlara basıyor. Hocam rastgele tuşlara basarak şifre nasıl çözülür? Arkadaşlar biliyorsunuz bir metin kutusuna girilebilecek karakter sayısı bellidir. Çocuk 255 karakterden daha fazla bir karakteri girdiği an şifre bellek overflow yani memory overflow, bellek taşması hatası vererek direkt sistemde oturum açılmasını sağladı. Bu da yine bir güvenlik açığıdır. Ama keşfedilmesi her zaman hani böyle hackerlar tarafından sağlanmaz. Basitçe işte 3 yaşındaki çocuk bile bu güvenlik açığını tespit edebiliyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi yine bu yazılımcıların arkadaşlar düşünmediği, düşünemediği, ya olmaz dediği, bu da bu kadar da olmaz dediği durumlardan birisidir arkadaşlar. Yani kullanıcı şifreyi kaç karakterle verir? Ya versin versin 4, 6, hadi biraz daha şey olsun 8 karakter, 10 karakter versin. 256 karakter verecek değil ya.
İşte 256 karakteri girdiği zaman ne yapılması gerektiğini de burada yazılımcının tekrar düşünmesi gerekiyor. Evet. Bir diğer konusu neydi? Tehditti. İşte tehdit arkadaşlar, dediğimiz gibi güvenlik açığından yararlanabilecek olası bir tehlike, tehdit kavramı. İşte biraz önceki belirttiğimiz gibi güvenlik açıklarını kullanarak oluşabilecek her türlü saldırı, her türlü tehlike arkadaşlar tehdit olarak algılanabiliyor. Peki risk, işte risk dediğimiz gibi bilgi veya kaynak kaybı olasılığı sistem güvenliğinde risk olarak tanımlanır. Hani en çok duyduğumuz cümlelerden birisi. Hocam WhatsApp'ın benim bilgilerime erişmesi benim ne yapacak sanki? Arkadaşlarımla geyik yapıyorum. Ne olacak sanki? Arkadaşlar buradaki risk sizin muhabbetinizin kaybı, veri kaybının olması değil. Basitçe hani WhatsApp'tan örnek giriş yaptık ama basitçe bulunduğunuz konum, sürekli bulunduğunuz, hareket ettiğiniz, gezdiğiniz, dolaştığınız konumların alınması. Normal bir ortamda telefonla konuşmadan, telefon yanınızdayken yaptığınız konuşmaların dinlenmesi. Bunlar kayıt altına alınmıyor ama temel konuşmalar dinlenerek temel sözcükler oluşturuluyor. Hani en çok söylenen kelimelerden birisidir arkadaşlar. Sözcüklerden birisidir. Ya arkadaşla işte acıktık dedik, bize hemen hamburger reklamı geldi gibi. Bu tür kavramlar işte bunlar aslında risktir. Bilgi veya kaynak kaybı olasılığına sebep olur. Belirli bir tehdidin sistemde bulunan bir güvenlik açığından yararlanarak sistemi zarara uğratma olasılığını da yine ifade ediyor dedik arkadaşlar. Burada tabii ransomware'ler, botnetler, DDoS atakları, clickjacking'ler gibi yazılım kullanılarak da veya sistemdeki güvenlik açıklarından kaynaklanan yine oluşabilecek riskler mevcut. Tabii, geçen hafta, 15 gün öncenin haberiydi arkadaşlar. Biliyorsunuz Yemeksepeti.com Türkiye'deki üye olan kullanıcıların bilgilerini çaldırdı. Yanlış hatırlamıyorsam 3 milyon civarında bir daha fazlaydı herhalde. Veri kaybı yani çalındı. Peki ne olabilir? Yani hocam ya ne olacak ki sanki benim parolamı, Yemek Sepeti'nin parolasını, kullanıcı adımı çalıp da ne yapacak ki? Benim adıma sipariş verip Bana bir şey mi ısmar, pizza mı ısmarlayacak? Tabii ki değil arkadaşlar. Nedir buradaki risklerden en büyük risk? Adres bilgileri. Burada bu veriler içerisinde doğrudan doğruya bir Excel bilgisi, yani Excel verisi oluşturulup filtreyle çok basit bir şekilde belirli konumdaki, işte İstanbul'daki 20-25 yaş arasında bayanların adreslerini listele dediği an iş bitti. Tabii bir bayan yemek sepetine üye olmuşsa birinci öncelik bunun bekar ve tek yaşayan birisi olduğu. Şimdi burada bakın risk nasıl büyüdü. Çünkü yemek sepetine üye olan kullanıcılarda eğer bir aile ise genellikle evdeki erkek üye olur. Yani koca veya abi gibi o sipariş verir. Baba gibi. Ama üyelerde bir bayan olması 20-25-30 diyebilir. 20-30 yaş diyebilir. Aralığı. Yani bu yaş sınırı şey değil. Afaki söylüyorum. 20-30 yaş aralığında işte İstanbul Kadıköy mevkiinde üye olan bayanların adres bilgileri. Bakın ne kadar büyük bir risk. Bu adres bilgilerinin yanında işte kişinin adı soyadından Instagram hesabının araştırılması, Instagram'da işte tipi, şekli diyelim, yani güzelliği, bekar mı, sevgilisi var mı gibi bilgilerin edinilmesi de çok kolay. Sosyal mühendislik dediğimiz kavram. İşte buradaki risk kavramı bu arkadaşlar. Tabii hemen peşinden burada yemek sepetini suçlamayalım. Yani sadece yemek sepeti olarak söylemeyelim. Hemen ardından Facebook 553 milyon kişinin yine bilgilerini çaldı. Bakın dünya çapında 553 milyon kişinin bilgileri çalındı. Burada büyük, yani risk çok daha büyük. Facebook ortamında üye olan kişilerin, tabii hocam Facebook'a 40 yaş üstü yaşlılar giriyor. Benim teyzem, ninem, amcam, emmim, dayım giriyor. Onlara da ne olacak sanki? Arkadaşlar Facebook hesabını biliyorsunuz WhatsApp'la ve Instagram'la da bağlantılı. Yani sadece Facebook hesabı değil, Facebook hesabı yani Facebook veri tabanı WhatsApp ve Instagram'la da bağlantılı. Aynı şirket bağlantılı. Burada yine Facebook hesabı çalındığı ya da Facebook bilgileri çalındığında Instagram hesaplarıyla eşleştirme yapmak belki de çok kolay. Facebook'taki telefon numaralarından WhatsApp eşleştirmeleri yine çok kolay.
Dolandırıcılık çok kolay. Biliyorsunuz Türkiye'de günümüzde hani önceden işte PKK ile irtibatım vardı. Şimdi FETÖ ile irtibatım var. Savcılıktan arıyorum. Terör örgütleriyle irtibatım var gibi. Yani belki bugün yarın şu haber de çıkar arkadaşlar. Senin TODEX'le ilgili bir irtibatın varmış. TODEX'te seni yönetici olarak belirlemişler. Yönetici olarak görünüyorsun. Sana da işte polisler gelecek kapına, arkadaşlar geliyor, yoldalar. Sen işte böyle bir bilginin olmadığını, yani böyle bir ilginin TODEX'le ilginin olmadığını kanıtlamak için işte bizim şu hesabımıza şu kadar para gönder, Bitcoin gönder, işte ne bileyim şu elindeki coin ne varsa onu gönder. Bu tür haberleri önümüzdeki 3-5 gün içinde, bir hafta içinde de rahatlıkla duyabiliriz arkadaşlar. Risk işte burada sadece bilginin çalınması değil, bu çalınan bilgilerle nelerin yapılabileceği riskin içerisinde arkadaşlar. Bir diğeri saldırgan demiştik. Bunları kim yapıyor? İşte eti, sütü, yani eti kemiği olan, süt içmiş, zamanında süt içmiş insanoğlu yapıyor. Amaç nedir? Birinci amaç arkadaşlar, tabii ki money, money, money. Yani kendisine kişisel çıkar sağlamanın en birinci temel amacı money, money, money. Rahat bir hayat sürme. Lüks içinde yaşama. İşte Instagram gibi sosyal medyada lüks hayatını yayınlama. Bakın ben ne olduğumu gösterme. İşte bu ihtiyaçların hepsinin bir arada geldiğinde arkadaşlar saldırgan da çoğalıyor. Tabii burada saldırgan dediğimiz zaman sadece kişilerden bahsetmiyoruz. Kuruluşlar da var. Yani devlet kuruluşları da var saldırgan olarak. Onların amacı da özellikle muhalif denilen kesimleri, işte hükümete, devlete muhalif olan kişilerin bilgilerini ele geçirme birinci öncelik. Özellikle son dönemde duyduğumuz işte Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan gibi özellikle kapalı rejime sahip ülkelerin muhalif gazetecilerin, aktivistlerin telefonlarına sızarak onlarla ilgili bilgi toplamaları. İşte hangi konumlarda, nerelerde bulunuyor? Bakın hani biraz önce WhatsApp'tan bahsetmiştik. Nerelerde bulunuyor? Aynı anda aynı konumda kimler bulunuyor? Çok basitçe takip edilebilecek konular bunlar. Yani sizin WhatsApp'ın konum bilgisini sizden habersiz bir şekilde, şifresiz bir şekilde. Çünkü hocam mesajlaşmalar şifreliymiş. Evet, mesajlar şifreli arkadaşlar. Ama sizin konum bilgileriniz, konuşma bilgileriniz ya da sesli mesajlarınız şifresiz gidiyor.
İşte bu konum bilgileri şifresiz gittiği için araya giren herhangi birisi şifresiz olarak bu konum bilgilerini rahatlıkla alabilir. Ve sizin hangi konumlarda bulunduğunuz, o konumlarda başka hangi telefon numaralarının bulunduğunun takip edilmesi tabii ki çok çok kolay hale geldi. Saldırganlar işte sistemin içine sızmaya çalışan, bu tür bilgileri ele geçirmeye çalışan kişi veya kuruluşlar diye belirtebiliriz. Bir diğer kavramımız saldırıydı. Sistem veya bilgi güvenliği önlemlerini aşmak için bir güvenlik açığından yararlanıp sisteme akıllı bir şekilde izinsiz girmeye denir diyor. Ve burada arkadaşlar sistem güvenlik servislerini aşan ve güvenlik politikalarını ihlal eden kasıtlı bir girişimdir saldırı. Yani kasıtsız oluşan bir girişim değil, kasıtlı yapılan girişimler saldırıdır. Burada buradaki anahtar kelime kasıtlı. Evet. Saldırı, tabii burada sistemlere yapılan saldırılardan da örnekleyecek olursak arkadaşlar, biliyorsunuz geçen hafta İran'daki bir nükleer santrale yapılan saldırı. Daha önce biliyorsunuz yine bir 10 yıl geçti, Stuxnet kavramı vardı. Nükleer santralleri ele geçirme ve burada nükleer santrallere saldırı düzenleme amacıyla bir worm yayılmıştı, Stuxnet. Bu İran sistemlerine sızan bir yazılımdı ve tabii şeyler bulundu, suçlular bulundu ama biliyorsunuz devlet çıktığı için, suçlu olarak devlet göründüğü için de devletler her zaman biz tanımıyoruz, bilmiyoruz, görmedik, duymadık moduna geçiyor arkadaşlar. Saldırı burada hani, fiziksel saldırı da olabilir, sanal saldırı da olabilir. Yani fiziksel saldırı dediğimiz biraz önceki söylediğimiz gibi işte bir bölgenin elektriğini kesme, suyunu kesme veya suyuna aşırı derecede klor karıştırma. Yani biliyorsunuz şehirlerin su şebekelerinde klorlama işlemi otomatik yapılıyor. Yani artık bir çalışan eline kloru alıp da suya eliyle serpmiyor arkadaşlar. Klorlama işlemleri, suyun kalitesi, pH değerleri, içerisindeki mikrobiyal özellikler denetlenerek, yine online denetlenerek ne kadar gerekiyorsa o kadar klorlama işleminin yapılması demektir. Bu otomatik yapıldığı için de bu siber su şebekesine yapılan saldırılarda klorun çok yüksek oranda klorlama yapıldığında insanların zehirlenmesi durumu var.
İşte elektriklerin kesilmesi, elektrik şebekesinin kesilmesi. Bu biliyorsunuz birçok Hollywood filmlerinde de karşımıza çıkıyor. Özellikle işte jeneratörlerin devreye girmesi 3 saniye 5 saniye hesabı yapılarak elektriğin kesilerek o jeneratör devreye girip işte güvenlik sistemlerinin tekrar ayağa kalkmasına kadar geçecek sürede fiziksel saldırılarında bankalara veya işte finansal çevrelere saldırılarında yapılması yine mümkün. Saldırı dediğimiz zaman sadece DDoS ataklarından bahsetmiyoruz arkadaşlar. Bir diğer temel terimimiz karşı önlem. İşte bu yapılacak saldırıların hepsine karşı alınacak önlemlerdir arkadaşlar, karşı önlem. Saldırıya açıklığı veya saldırının neden olabileceği zararları öngörüp bunları azaltarak ortadan kaldırmaya ya da engellemeye yönelik eylemler. Biraz önce verdiğimiz su, işte içme suyu şebekesine klorun aşırı derece karıştırılması. Buna karşı alınabilecek ilk tedbir ne olabilir? Fiziksel olarak işte klor deposunda belirli miktardan fazlasının bulunmaması, çift depolama kullanılması gibi durum bir önlem alınabilir. Yani klorun çift depolamayla işte suya doğrudan doğruya klor katan depoda maksimum değerin işte zehir oluşturmayacak derecede olması, hackerların veya sistem saldırganlarının bu depoyu boşaltması, ikinci depoyla da bu depodaki seviyenin belli bir seviyenin altına düştüğünde üstte yine belirli seviye klor maddesini koyması. Belirli seviye dediğimizde de sürenin, belli sürenin geçmesi. Mesela bu klorun işte bir gün içerisinde en erken bir gün içerisinde bitmesi durumu şartları oluşturulabilir. Bir günden önce de o depoya fazladan klor eklenmesi engellenebilir. İşte karşı önlem dediğimiz kavramlardan birisi bu. Tabii elektriklerin kesilmesine alınan karşı önlemlerden sistemin dış ağa bağlanılmamış olması. Yani birinci tedbir bu. Dış ağa bağlanmaz bu tür sistemler. Ama iç ağdan da yine bu sistemleri ne diyelim, Truva atlarıyla belirli zamanlayıcılar kullanarak yine erişilebilir hale gelebiliyor arkadaşlar. Karşı önlem dediğimiz tedbirler bunlar. Tabii siber savaş cephesi denildiğinde günümüzde ülkeler, şirketler, kurumlar karşı önlem almak zorunda kalıyorlar.
Bir diğer terimimiz sistem kaynakları. Sistem kaynakları dediğimiz zaman da arkadaşlar sistemin kendisi, sistemin yetenekleri, sistemin hizmetleri, donanım bileşenleri, iletişim hatları ve benzeri fiziksel olarak bütün varlıklar sistem kaynağı olarak kabul ediliyor arkadaşlar. Yine Stuxnet'ten bahsedecek olursak, İran'daki nükleer santrallere yapılmak istenen saldırı için oluşturulan Truva atı ya da Trojanlardan bahsedecek olursak, bu Stuxnet arkadaşlar sadece bir firmanın, yani Siemens'in geliştirdiği belli model PLC cihazlarına bulaşıyordu. Yani bir Windows aygıtına veya bir bilgisayara veya Linux Pardus'a değil, işte PLC cihazına bulaşıyordu arkadaşlar. Burada sistemin kendisi dediğimiz zaman işte buradan bahsediyoruz. Sistem yetenekleri nedir? Sistem yetenekleri de Stuxnet'in aldığı, hedef aldığı konuda arkadaşlar soğutma sistemleriydi. Neden soğutma sistemleri? İşte radyoaktivitenin biliyorsunuz aşırı ısı oluşur. Siz onu yeteri kadar soğutmazsanız patlama olur. Bugün de biliyorsunuz, bugün 26'sı mıydı? Evet, bugün biliyor, hani belki siz hatırlamazsınız arkadaşlar. Çernobil faciasının yıl dönümü. 30 küsür yıl geçmiş üzerinden. Çernobil'de yaşanan olay da tamamen buydu. Aşırı ısınan, stabilitesini kaybeden radyoaktif maddenin soğutma sisteminin düzgün çalışmaması. İşte yine soğutma sistemlerine hedef alan saldırılarda arkadaşlar radyoaktif patlama demek bir şehrin veya bir ülkenin tamamen, hatta birden fazla ülkenin etkilenmesi demektir. Çernobil Ukrayna'da olan bir patlamaydı. Etrafındaki tüm ülkeleri, hatta Karadeniz'i aşıp Türkiye'yi de etkiledi arkadaşlar. Radyasyon. Sistem kaynakları olarak da bunları belirtebiliriz. Sonuncusu da güvenlik politikası. Şimdi, güvenlik politikası tabii bu biraz önce saydığımız terimlerin hepsinden sonra oluşan bir terim. Gizli kalması gereken verileri ve kritik sistem kaynaklarını korumak için sistemin güvenlik hizmetlerini nasıl sağladığını belirten bir takım kural ve uygulamalardan oluşan prensipler bütünüdür güvenlik politikası. Güvenlik politikası nasıl olmalı? Uygulanabilir olmalı. Yani birincisi, birinci şart uygulanabilir olması arkadaşlar. İkincisi paydaşlar tarafından kolaylıkla erişilebilmelidir. Bu güvenlik politikasına paydaşlar kolaylıkla erişebilmeli.
Burada hani şöyle söyleyelim, özellikle şirketlerde veya kuruluşlarda dışarıdan yapılan işlerde, işte 15 günlük, 30 günlük gibi süreli işlerde arkadaşlar, dışarıdan üçüncü parti hizmet alımlarında bu güvenlik politikasına üçüncü parti şirketlerinde yine kolaylıkla erişmesi, buna uygun davranması sağlanıyor. Güvenlik hedefleri açıkça tanımlanmalıdır. Nedir işte biyometrik şifreleme mi yapılıyor, parola sistemi mi kullanılıyor, ne tür güvenlik tedbirleri alınıyor, bunlar niçin alınıyor? Yani bu tedbirler niçin alınıyor? Güvenlik hedefleri derken bunu belirtiyoruz. Yani diyoruz ya arkadaşlar, maske, mesafe ve temizlik diyoruz. Şimdi niçin maske takmalıyız? Niçin mesafe bırakmalıyız? Ve niçin temizliğimize dikkat etmeliyiz? Tabii ki hastalığa yakalanmamak için. Bunun içindir. Burada da yine siber sistemlerde de, yani bilgisayar sistemlerinde de ya da elektronik sistemlerinde de alınacak tedbirlerin niçin alındığının belirtilmesi gerekiyor. Ki kullanıcılar mantık yürüterek buna uysun. Politikada, yani güvenlik politikasında açıklanan konular doğru bir şekilde tanımlanmalıdır. Yine alınan arkadaşlar, yani doğru şekilde tanımının yapılması gerekiyor tedbirlerin. Kuruluşun konumunu, yani bu güvenlik tedbirinde, güvenlik politikasında kuruluşun konumu nedir? Bunun açıkça gösterilmesi gerekiyor. Politikanın savunması yapılmalıdır. Yani bu güvenlik politikasında şu tedbiri şunun için aldık, bunun savunmasını yapabilmelidir güvenlik politikasını oluşturucular. Ve politikanın uygulanma koşulları da yine açıklanmalıdır. Yani ne tür, nasıl bir uygulama yapılacak, ne gibi tedbirler alınacak, bunlar ne gibi durumlarda geçerlidir, ne gibi durumlarda geçersizdir. İşte ne zaman mesela sokağa çıkma yasağı saat 7'den sonra uygulanacaktır. 7'den önce ceza yok ama 7'den sonra ceza kesilecektir. Maske mesafe kurallarına uysa bile 7'den sonra ceza kesilecektir. Bu koşullar net olarak açıklanmalıdır arkadaşlar. Evet, bu dersimizde özellikle sistem güvenliği ile ilgili temel terimleri ayrıntılı olarak açıkladık arkadaşlar. Üçüncü dersimizde sistem güvenliği için tehditlerde devam edeceğiz.